MİT Başkanı İbrahim Kalın bugün Şam'a giderek Ahmet Şera'yla bir görüşme gerçekleştirdi. Suriye Cumhurbaşkanlığı da görüşmede S D G ile Şam yönetimi arasındaki on Mart anlaşmasının ele alındığını ve İbrahim Kalın'ın Suriye'deki toprak bütünlüğünü vurguladığını duyurdu. Ve öte taraftan yürütülen müzakere sürecine ilişkin İlham Ahmet de bugün yeni açıklamalarda bulundu. Ve İlham Ahmet yapmış olduğu açıklamada geçici hükümetle görüşmeler oldu ancak bu görüşmeler şu ana kadar çok az sonuç getirdi ve geçici hükümetin niyeti her şeye tek başına hakim olmaktır. Oysa yeni Suriye'nin ademi merkeziyetçi bir sisteme ihtiyacı vardır. Geçici hükümetle diyalog halindeyiz ancak hükümet müzakerelerde oyalandığı için sadece çok az ilerleme kaydedilebiliyor ve Suriye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var. Mevcut anayasa güncellenmelidir diyor. Ve İlham Ahmet bazı çevrelerin özerk yönetimin Şam'daki krizlerden yararlanarak taleplerini arttırdığı yönündeki iddiaları da reddederek böyle bir şey doğru değil, ahlaki de değil diye konuşuyor. Şimdi hatırlarsanız Ahmet Şera da birkaç gün önce Suriye'nin devlet televizyonuna çıkıp S D G ile müzakerelerin neredeyse durma noktasına geldiğini ifade etmişti ve bu konuda S D G'yi suçlamıştı. Aslında benzer açıklamalar şu an İlham Ahmet'ten de geldi ve tıpkı sahada olduğu gibi sahada yer yer bilindiği üzere Şam'a bağlı birliklerle S D G arasında çatışmalar yaşanıyor ve Savunma Bakanlığı'yla S D G yapmış olduğu açıklamalarda birbirini suçluyor. Şimdi müzakere masasına ilişkin de her iki taraf yapmış olduğu açıklamalarla birbirini suçlamaya başladı. Ve Ağustos'un son haftası, şimdi son haftasındaki programlarda aslında sürekli vurgulamıştım. Rusya Esad sonrası ilk kez Suriye'deki etkinliğini arttırmaya çalışacak demiştim ve buna ilişkin yeni gelişmeler var. Şimdi e, Suriye'deki Esad'ın devrilmesinin ardından Lazkiye ve Tartus vilayetleriyle Haseke'deki Kamışlo Havalimanı ile sınırlı kalan Rusya'nın yeni hamleyle ülkenin kıyı şeridi, Süveyda, Dera ve Kuzeydoğu Suriye bölgelerindeki etkisini yeniden arttırmayı planladığı aktarıldı. Şimdi Yakın Doğu Gazetesi'nin haberine göre birkaç gün önce Rus askerleri Haseke Valiliği'nin kuzeyinde ve Türkiye sınırındaki Kamışlo, Kahtaniye, Cevadiye ve El Malikiye şehirlerinde ilk kara ve hava devriyelerini gerçekleştirdi ve bölge üzerinde Rus helikopterleri de uçuş yaptı ve Kamışlo'daki Rus üssünde çeşitli askeri değişiklikler kaydedildi ve Lazkiye'deki Hmeymim ana üssü yanında konuşlandırılan birliklerin yeniden konumlandırıldığı görülüyor ve bir saha kaynağı El Ahbar gazetesine göre Ee, Moskova rejimin devrilmesinden sonra S D G kontrolündeki bölgelerdeki asker sayısını azaltmıştı ancak yeniden arttırmaya doğru bir planlama içerisinde diyor. Ve aynı kaynak Haseke'deki üs kamuoyuna görünür bir biçimde Rus askerlerinin geri dönmesiyle dönüşüme tanıklık ediyor diyor. Ve kaynak askerlerin üs içindeki odaların düzenlenmesi için Kamışlo pazarlarında dolaştığını ve üssün karargah, işyeri ve konutlarının genişletilmesi için inşaat halinde olduğunu söylüyor. Ve bir başka kaynakta yine Yakın Doğu gazetesine göre Rusya'nın Rasulayn civarındaki S D G Suriye Milli Ordusu temas hatlarında devriyelerine yeniden başlayacağını ve bunun Rakka ile Halep kırsalında kapsayacak şekilde genişletebileceğini aktarıyor ve kaynak ayrıca Kamışlo Havalimanı üssünde çok sayıda savaş helikopterlerinin bulunduğunu ve yakın zamanda takviye edilen radar ile hava savunma sistemlerinin konuşlandırıldığını doğruluyor. Ve Hmeymim'den gelen Rus kargo uçaklarının üsse asker, silah, teçhizat, yiyecek ve yakıt sevkiyatlarını güvence altına almak üzere indirdiğini de belirtiyor. Yani Hmeymim hava üssünden Kamışlo Havalimanı'na şu anda Rusya çok ciddi bir sevkiyat yapıyor ki Hmeymim hava üssüne de zaten Rusya kargo uçakları iniyor. Şimdi Rusya ne planlıyor? Elbette ki bunu konuşup değerlendirebiliriz. Ancak Rusya'nın Suriye'nin birçok noktasında yeniden etkinliğini arttırmak istemesi ve çeşitli noktalarda da hani yine asker konuşlandırmak istediği artık bilinen bir gerçek ki sahadaki farklı kaynaklar, kaynaklardan kastım oradaki aslında yerel ajanslarda bunu bildirmeye başladı. Ve öte taraftan İsrail'e ait keşif uçakları akşam saatlerinde özellikle yirmi civarlarında bir kez daha Suriye'nin güneybatısındaki Kuneytra ilinin semalarında görüldü. Şimdi Step News'in haberine göre herhangi bir işte saldırı ya da herhangi bir operasyon olmadı akşam saatlerinde. Ancak İsrail'e ait keşif uçaklarının yoğun bir uçuş gerçekleştirdiği belirtiliyor. Ve Suriye İsrail'e güvenlik anlaşması için şartlarını bugün açıkladı. Şimdi bilindiği üzere Reuters ve Axios İsrail'in Washington aracılığıyla Suriye'ye bir teklif ilettiğini belirtmişti. Neydi o teklif? Ee, Suriye, e, İsrail Suriye'ye diyordu ki sen benim Golan Tepelerindeki hakimiyetimi, işte Golan Tepelerindeki konuşlanmamı resmi olarak tanı. Ben de Güney Suriye'den yani Süveyda'dan çekileyim demişti. Ancak Suriye yönetimi bin dokuz yüz yetmiş dört anlaşmasını hatırlatmış ve bu teklifi kesinlikle kabul etmeyeceğini bildirmişti. Şimdi Suriyeli bir yetkili de, resmi bir yetkili de El Cezire'ye yapmış olduğu açıklamada İsrail sekiz Aralık öncesi eğer o konumlarına çekilmezse ve çekilmedikçe hiçbir güvenlik anlaşması tartışılamaz. Herhangi bir anlaşma bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli askerden arındırma anlaşmasına dayanmalıdır. Varılacak mütabakatlar Suriye'nin egemenliğini garanti altına almalı ve İsrail'in tekrarlanan tehditlerini çözmelidir diyor. İşin en yalın haliyle aktarılması gerekirse bin dokuz yüz yetmiş dört anlaşmasına sadık ve bin dokuz yüz yetmiş dört anlaşmasına uyarlanacak yeni bir anlaşmaya varız deniliyor. Suriye yönetimi İsrail'e A B D arabuluculuğunda son olarak bunu iletmiş durumda. Suriye Merkez Bankası Başkanı da Reuters'ın aylar önceki haberini doğruladı ve bugün Reuters'a yeni bir demeç verdi. Ve Suriye Merkez Bankası Başkanı Abdülkadir El-Hasri, Şam'ın yeni bir para basımı için uluslararası kuruş, kuruluşlardan teklifler istediğini ve işlemin üç ay içerisinde tamamlanmasını beklediğini söylüyor ve paradan evet sıfırlar atılacak diyor Suriye Merkez Bankası Başkanı ve biz bu süreci, tekrar söylüyorum, üç ay içerisinde e, tamamlamayı hedefliyoruz diyor. Şimdi A B D de Irak'taki İran yanlısı dört grubu terör örgütü listesine aldı. Şimdi A B D'nin Dışişleri Bakanı Marco Rubio yapmış olduğu açıklamada birebir kendisi duyurdu. E, Nuceba Harekatı, Seyyid e, Şüheda Tugayları, Enserullah Enfiya Hareketi ve Irak İmam Ali Tugayları'nın yabancı terör örgütleri listesine aldığını belirtti. Yani A B D tarafından alındığını belirtti. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Irak'a dair aslında İran yanlısı milislerin tehlikelerine dikkat çekmeye çalışıyorum dedi sözlerinin devamında. Bu konuda Irak hükümetinin de yeni çeşitli adımlar atmasının e, zorunlu olduğunu da söyledi. A B D Irak konusunda aslında Irak'a, hani diyorduk ya arka kapıdan baskı uyguluyor diye, artık yani yavaş yavaş bu işi dillendirerek kamuoyuna da deklare etmeye başladı. Ve ayrıca Polonya-Rusya arasındaki gerginlik devam ediyor. Aslında sürekli programların sonlarına doğru e, Rusya ve Ukrayna savaşına dair yaşananları da aktarıyoruz. Ancak sonuna kadar takip etmeyenler için bir kez daha hatırlatayım. Polonya hava sahasını Rus İHA'ları birkaç kez ihlal etti. NATO e, oraya, yani Polonya sınırına birlik konuşlandırmak için bir karar çıkardı. Polonya Cumhurbaşkanı bunu imzaladı. Almanya e, Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu resmi açıklamayla E, biz savaş uçaklarımızı Polonya hava sahasında devriye atması için gönderdik dedi ve bugün de Polonya Cumhurbaşkanı Karol Nawrocki Polonya nükleer anlaşmasına katılmalı, Fransa aracılığıyla NATO müttefiklerinin nükleer silahlarına erişim sağlamayı bekliyoruz. Fransa ve Polonya arasındaki ortaklık tam da bu konuyla ilgili dedi. Yani Polonya özetle nükleer silahlara erişmek için bir kolaylık, bir izin istiyor. Tabii Rusya'da özellikle Putin yapmış olduğu açıklamayla biz Ukrayna'da sadece Ukrayna'yla değil NATO'yla savaşıyoruz dedi. NATO'da Rusya'nın tüm hamleleri dünyaya ve bizlere tehdit olmaya devam ediyor dedi. Dünyadaki, dünyanın öbür ucundaki gerginlik de bu şekilde devam ediyor. Gelişmeleri konuşmaya, dilimiz döndükçe aktarmaya ve yorumlamaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini mutlak olarak tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.